Merhabalar, ben Doğa Sever Biri. Bugün viyollara domates sektirmesi yapacağım. Bak domates şitillerim bunlar. Daha şitillerim küçük. Biraz daha küçük olsa daha iyi olurdu ama şimdiden olur. Önce viyoluma gübre dolduruyorum. Mal, mal gübresi, doğal mal zibili. Sizler e, marketlerden alınan torfla yapabilirsiniz. Benim elimde mal gübresi var, mal zibili. Onunla yapıyorum doğal. Önce viyollarımı doldurdum zibille. Böyle dolduruyorum. Dolduruyorum. Gevşek kalmasın diye hafif bastırıyorum. Şimdi bastırdım. Şimdi domates sektirmesi nasıl olur? Domatesler bakın gördüğünüz gibi böyle toplu halde, hani çekirdeklerimiz çekirdekleri sık atınca toplu halde bitiyor. Böyle bitince haliyle ince uzun büyüyorlar. Ama şimdi ben e, tek tek her şeye birer tane ekeceğim. Her göze şöyle birer tane ekeceğim. Bismillah diyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle sektirme denir, şaşırtma denir. Şimdi bunları ekeriz. Sonra bunlar köklenir, böyle büyür, böyle esas şu halde şöyle küçükken ekersen daha güzel olur. Ama benimkiler az büyüdü ama bir şey olmaz. Büyük de olsa olur. Çok büyük değil. Domates sektirmesi mesela biber de olur, e, biber olur, patlıcan olur. Hepsi aynı bu şekilde olur. Viyollara e, hani viyolum yok diyenler ne yapacak? Benim viyolum nereden bulabilirim derseniz e, marketlerde alınan pet bardaklar olur. Onlara da yapabilirsiniz. Burası köy. İnek seslerini duyuyorsunuz. Köy yerde her şey bulunuyor. Arkadaşlar böyle oluyor. Domates şaşırtması, sektirmesi, ne dersen her yerde farklı bir şey söyleniyor. Şimdi domateslerimin sektirdim. Şu an can suyunu veriyorum. Ne ekersen, ekersen ek, ister çiçek ek, ister kavun ek, ister karpuz ek, ister ağaç ek. Can suyunu vereceğim. Şimdi can suyunu veriyorum ve ondan sonra bunu kölge bir yere koyacağım ki tutsun. Güneşte olmaz. Videomu izleyen herkese teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.